Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir, sağlıklar afiyettedir. Bugün sizlerle farklı bir formatta, farklı bir şekilde bir içerik yapmak istedim. Böyle ufak tefek gelişmeleri ne ufak ufak videolarla vermek yerine birazcık daha böyle haber programı gibi böyle bir içerik üretmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Yani birkaç tane konu üzerine konuşacağız. Son işte birkaç gün içerisinde olan biten şeyleri böyle birazcık haber programı tarzında sizlerle buluşturmak istedim. Şimdi her şeyden önce e, bu Diablo tarafındaki değişiklikle başlayalım. Kendimi birazcık küçültüyorum. E, görmenizi istiyorum çünkü ekranı. Şöyle birazcık. Evet. Şimdi e, Rod Ferguson bu Diablo şeyinin, franchise'ının başında olan arkadaş beş seneden beri e, yöneten oyunu, Diablo dördün işte bu noktaya gelmesini sağlayan ve diğer işte muhtemelen Immortal, Resurrected vesaire onların da noktaya gelmesini sağlayan işin başındaki e, Rod Ferguson ayrılmış ve Diablo serisini beş yıl boyunca dört büyük lansmanla ileriye taşıdıktan sonra artık Blizzard Microsoft'tan kılıç eğiliminde uzaklaşıp sırada ne olduğunu görme zamanım geldi. Ekipler başarıya hazır ve önümüzde heyecan verici bir oyun listesi var. Birlikte inşa ettiğimiz şeyden inanılmaz derecede gurur duyuyorum. Ve Diablo benim için bundan sonra ne olacağını merakla bekliyorum şeklinde bir mesaj vermiş. Şimdi bu konuda tabii e, farklı farklı düşünceler var. E, genel olarak toplumun düşüncesi hani Diablo markasını tamamen mahvetti ve e, bıraktı gitti şeklinde. Ama işte nasıl diyeyim, e, content creator'lar ya da işte kanaat liderlerinin birkaçı şeyi şu an anlamaya çalışıyorlar. Bu Diablo dördün veya Diablo Immortal'ın veya gelecek çıkacak olan şeylerin e, yönünü nasıl değiştirecek, nasıl etkileyecek? E, sonuçta şöyle bir şey demiş, hani mü-, harika, önümüzde inanılmaz şeyler var, işte müthiş şeyler gelecek falan filan demiş ama yani bir yandan da e, hani <laughs> madem öyle niye bırakıyor gibi bir soru çıkıyor ortaya ve yerine kim geçecek ve önümüzdeki dönemde neler olacak? Yani bu kesinlikle iyi bir şey değil, onu söyleyeyim. Yani bir işin başındaki insanın ayrılması, ya bakınız işte Chris Wilson örneği var. Chris Wilson gerçi iyi bir örnek sayılır. Rod Ferguson'la ilgili sizin düşünceleriniz nedir bilmiyorum ama Diablo dördün bulunduğu noktadan birazcık söz edecek olursak aslında çok da başarılı bir durum yok ortada. Peki başarısız olan bir ürünün başındaki insan giderse sonrasında bizim ümit ve umut etmemiz gereken şey gelecek insanla beraber bu daha iyi bir noktaya mı gidecek, yoksa hani biliyorsunuz batan gemiden ilk önce şeyler kaçarmış. O yüzden daha da kötü duruma geleceği için acaba yani daha böyle şey nasıl diyeyim, oraya birisini oturtacaklar ve puppet, böyle kukla tarzı işte bizim ürünümüzü sattır, yeni gelecek expansion'ı sattır şeklinde mi e, hareket edilecek onu bilemiyorum. Valla Diablo tarafında Diablo e, markasına çok fazla güven kalmadı açıkçası. Blizzard'ın e, sürekli geriye gittiğini düşünüyor insanlar. E, yani eski Blizzard'dan eser yok zaten biliyorsunuz. O e, ta Warcraft dönemlerinden gelen ekipten zaten kimse kalmadı bildiğim kadarıyla. Ve geldiğimiz noktada da artık yani çok eski e, aslında böyle marka olmuş yüzler de yavaş yavaş bırakıp gidiyor. Yani ben bunu şey olarak düşünmek istiyorum. Bir yenilenme var içeride. Bir işte bir imaj değişikliği, bir yön değişikliği olacak ve e, bizim için daha iyisi olacak diye birazcık daha optimist düşünmeye çalışıyorum ama böyle şeylerden genelde iyi bir şey çıkmaz, onu söyleyeyim. Bu konudaki e, Diablo fanatikleri veya işte Rod Ferguson'la ilgili düşüncesi olanları yine yorumu beklerim. Orada da konuşabiliriz. Yani benim kaçırdığım bir şeyler varsa sizler de yazabilirsiniz. Şimdi ikinci şeye geçelim. Last Epoch. Last Epoch'la alakalı dostlar, e, bu yeni mekanik nasıl olacağı açıklandı. Yeni mekanikle alakalı bir özet gibi bir şey yapayım size. Burada hani yabancı dil bilmeyenleriniz vardır. İşte ya da böyle uzun uzun okumak istemeyenleriniz vardır. Onlar için bir özet geçeyim. Ee, bu yeni gelecek bir mekanik, Primal Hunt denilen mekanik, oyunda her yerde karşınıza çıkabilir. Yani campaign sırasında da normal, yani hikaye modunu oynarken de veya endgame'e Monolith of Fate'e geçtiğinizde de karşınıza çıkabilecek. Ve Tier sekiz affix'ler buradan gelecek. Burada da görüyorsunuz. Burada beast'ler var. Peki buraya girip biz ne arayacağız? Ee, bu şeyde teaser'da gördüğünüz bir tane keçi yaratık var ya. O keçi yaratık burada işte bizim karşımıza çıkacak ve ondan belli başlı şeyler alacağız. Onları alabilmek için de karşımıza çıkacak iki tane farklı rift olacakmış. Bir tane Torn Rift, bir tane Mysterious Rift. Torn Rift'e girdiğiniz zaman içinde normal mob, moblar olacak ama bu moblardan altın yerine kemik gibi bir şey düşecekmiş. Yaratıkları öldürüp kemiklerini toplayacaksınız. Yani birazcık tanıdık geliyordur belki bu eski Path of Exile bir oyuncuları için. E, o kemikleri toplayacaksınız. Ve yeterince Torn Rift yaptıktan sonra sizi Mysterious Rift diye bir yere atacakmış. Burada söylendiğine göre tabii mekaniği ben de şu an tam olarak bilmiyorum. Ama yazılan şeye göre öyle. Mysterious Rift'e girip oradaki işte şey büyük yaratığı kesip onu evolve etmeye başlayacaksınız. Evolve'da şöyle bir muhabbet. Yani burada gözüken yaratığı öldürüyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki işte şöyle göstereyim. Ee, Omzunda şeyler çıksın, sarmaşıklar çıksın ya da işte elektrikli boynuzları olsun ya da işte lav kafası olsun. Farklı bir tane daha kafa çıkacak. Bunu Hydra gibi düşünün. Ve magma fırlatacakmış. Bunları yaptıkça size ekstra droplar gelecek buradan. Mesela Primordial Petal, Primordial Horn, Primordial Fang. İşte buradan da vereceğiniz şeye göre affix shard düşme ihtimali var, glyph düşme ihtimali var, rare boot düşme ihtimali var. Ve siz yaratığınızı gittikçe geliştireceksiniz. Yaratığınız başta böyle bir yaratıkken siz buna işte yok kanat taktım, yok boynuz taktım, yok işte şey omzuna şey taktım, tiken taktım falan derken yaratık bu hale dönüşecek. Ve her öldürdüğünüzde bu yaratığı bunun üzerinden loot düşecekmiş. Bunlar da içinden düşecek olan şeyler. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bu gördüğünüz işte keçi dayı, e, neydi ismi? E, Skarven Bloodhorn. Çok da karizmatik bir ismi varmış. Skarven Bloodhorn bunları size düşürdüğünüz şu materyaller karşılığında satacak. Mesela şurada görüyorsunuz bakın. Altta kaç materyaliniz olduğu yazıyor. Kaç kemiğiniz olduğu yazıyor. İşte bunlar da büyük bosslardan düşen şeyler. Ve burada da demoda gösterilen şeyler. Ve ayrıyetten buradan hem Primordial Unique'leri alabileceksiniz hem de Primordial Exalted'ları buradan alabileceksiniz. Bunları zaten açıklaması bir önceki videoda yapmıştım. Ve ayrıyetten Rune of Evolution diye bir şey var. Rune of Evolution bayağı pahalı gözüküyor bu arada. Yani Ancient Bone on altı bin. Gerçi bunlar ne kadar düşecek, ne sıklıkla düşecek bilmiyoruz ama on altı bin otuz beş bir birazcık göz korkutucu geldi ama bunun özelliği şu olacak dostlar. Mesela çok iyi bir eşyanız var. Üzerinde bir tane Tier yedi bir özellik var. O Tier yediye bunu basıyorsunuz, Tier sekiz yapıyorsunuz. Tier sekiz kendi slotuna gidiyor ve orası anladığım kadarıyla açılıyor. Okuyalım. Upgrade into tier massively increasing. Aynen. Yani kendi slotuna, yani normalde şöyle düşünün. Exalted eşyalar eğer düzgün enchant yaptıysanız beş tane özellik oluyor. Çünkü alta bir tanesini atıyorsunuz değil mi enchant yap? Bu altıncı özellik olarak gelecek. Kendi özel slotu olacak Tier sekizlerin. Ve o boş kalan yerin yerine de siz ekstradan bir enchant daha yapabileceksiniz. Ama bu yani bilmiyorum ne kadar sık düşer, ne kadar ulaşılabilir olacak diye bilmiyorum. Ama oyundaki en değerli şeylerden bir tanesi olmaya aday gibi gözüküyor. Çünkü Tier sekizler inanılmaz güçlendirecekmiş dediği şeyler. İşte mesela yüzde elliden yüzde yüze çıkacak falan gibi şeylerden bahsediliyor. Zaten biz görmüştük bazı örneklerini. Primordial Unique'lerden zaten bahsetmiştik. Ee, bir şey daha vardı. Hemen şuradan kopya çekeyim.
Sanırım yok. Tamam. Bu şekilde olacakmış. Ve yani yenilik mekaniği güzel gözüküyor dostlar. Hoş gözüküyor. Ee, zaten çıkışına sekiz gün kaldı. Ben bu videoyu on üçünde çekiyorum. Siz on dördünde izleyeceksiniz. Yani siz bunu izlerken aslında bir haftası kalacak. Değil mi? yirmi birinde gelecek. yirmi bir Ağustos'ta gelecek. yirmi bir Ağustos'ta oynamaya başlayacağız ve bir hafta kaldı. Fazla bir şey kalmadı. Ve ben genel itibariyle Last Epoch'taki dostların bu işi çok güzel yaptığını düşünüyorum. Birazdan çünkü yapamayanlardan birazcık konuşacağız. Ya işte sürekli şeyler yaptılar, yayınlar yaptılar, işte teaserlar, efendime söyleyeyim, e, sosyal medya hesapları sürekli aktifti. Ve son olarak da Twitch Drop, en büyük Twitch Drop şeyi gelecekmiş bu arada. Bir saat izlerseniz işte bu kadar, iki saat izlerseniz bunu alacaksınız. İşte altı saat izlerseniz kozmetik alacaksınız falan filan. Ve güzel gözüküyor. yirmi bir ve yirmi beş Ağustos arasında Twitch'te izlediğiniz süreye karşılık bunları elde edebileceksiniz dediklerine göre. Güzel gelsin. Yine e, bir tane daha duyuruları var Last Epoch tarafında. Bu yeni gelecek olan Ancient Era'nın böyle birazcık artıni, yani resimlerini, grafiklerini vesaire paylaşmışlar. Bayağı güzel gözüküyor dostlar. Yani şey falan yazmışlar, bilmiyorum e, ne kadar değişmiştir ama Updated Visuals and Tech demiş. Yani bu demek oluyor ki aslında daha önceki oynadığınız oyundan birazcık daha farklı şeyler burada görebilirsiniz. Ve bayağı güzel gözüküyor. Baksanıza şunlara. Hatta şurada bir şey, baksana şunun güzelliğine. Grafiklerde bayağı bir gelişme var gibi hissettiriyor. Yani o mobil oyun diyenleriniz bilmiyorum bu konuda ne düşünür? Yine yorumlarda bekliyorum. Ama benim bayağı hoşuma gitti. Bayağı tatlı gözüküyor bu yeni gelecek ortam. Yani işte bu yeni yaratıklar vesaire, bir sürü dinozorlar, şunlar, böcekler, möcekler falan da var. Ee, bayağı tatlı gözüküyor. Ben heyecanla bekliyorum. yirmi birinde ee, inşallah yayında da olacağım. Bu arada hala takip etmeyenler için Twitch ve Kick linklerim mevcuttur. Oradan takip edebilirsiniz. Orada hep beraber oynayabiliriz. Muhabbet ede ede ben de sonunda yayınlara dönmüş olacağım inşallah. Ayın yirmi biri ile beraber. Last Epoch tarafında durum böyle. Ee, bilmiyorum ben bu videoyu çektikten sonra bir şeyler duyururlar mı? Veya arada gözümden kaçan bir şey var mı? Ama gördüğüm kadarıyla bunlar şu an için e, gösterilen ve duyurulan şeyler. Tatlı geliyor, hoş geliyor. Şimdiden hoş gelsin. E, Path of Exile tarafına geçelim. Arkadaşlar Path of Exile'da ayın sekizinde böyle bir şey verdiler. beş gün oldu. beş gün. Ayın on üçü bugün.
Yani bilmiyorum. Acaba ben bu videoyu çektikten sonra bir şeyler duyurulur mu ama yani bir tarafta işte Last Epoch çok güzel bir süreç yönetiyor burada. İşte özel sayfalar vesaire. Bu tarafta ise hala bir tane resim paylaştılar. Ne olduğu belli değil. Ne olduğu belirsiz. Üzerine hala bir şeyler gelmesini bekliyoruz ve artık yani on altı gün kaldı. iki hafta kaldı Path of Exile ikiye de. Yani çok garip hissettiriyor açıkçası. Hala Gauntlet falan filan konuşuluyor. Okey. Yani bir de şöyle bir gerçek var dostlar. Path of Exile ikinin yapmadığı her şeyi bu adam yapıyor. Ya bunu da ayrıyetten hakkını vermek isterim. Talkative Tree, eğer takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Adam neler neler yaptı ya. Böyle hype veriyor, işte iddialar koyuyor ortaya. İşte şey nedir? Şey açıklanacak falan diye e, bu geçen hafta iddia koydu ortaya, işte kalan bütün Divine'larımı şey yaparım, işte bugün açıklanmazsa dağıtırım falan. Yani G G'nin yapmadığı her şeyi bu yapıyor. Ölümüne seviyor oyunu. G G'den fazla seviyor hatta. Yani takdir ediyorum ben açıkçası. En son yaptığı işte bütün böyle yayıncılara gitmiş. Path of Exile ikinin düzelmesi için ne gerekiyor diye böyle bir çalışma yapmış. Yani helal olsun ya. Her birisinden ayrı ayrı video almış. Yani otuz beş K izlenmiş. Bence çok daha fazlasını hak ediyor. İşini güzel ve severek yapıyor. Her ne kadar şey tarafı, G G tarafı çok umursamasa da bu adam G G'nin yapmadığı bütün yayım işi, yani bu publishing, publishing diyorum işte bu yayımdır arkadaşlar. Mesela bu nasıl örnek vereyim? Hiç e, olayla alakası olmayan birisi iseniz e, publishing şudur. Bir ürün çıkaracaksınız. Mesela şeysiniz, e, esnaf lokantası. Artık şey yapacaksınız. E, döner koydunuz dükkanınıza ve döner satacaksınız. Bunu ne yaparsınız? Gidersiniz işte bir tane vitrine bir şey koyarsınız, cama bir şey asarsınız. Artık şeyde dükkanımızda döner var. Şu saatler arasında vesaire. Bunu yapmanız gerekir. Yani bu her şeyde geçerli bir şey. Bilmiyorum örnek ne kadar şey oldu ama böyle çok ilkel bir örnek vermek istedim. Şimdi yeni bir oyun gelirken de sizin yapmanız gereken bu oyununuzu yavaş yavaş böyle bir şeyler vererek heyecan oluşturmak. İşte ufak ufak şeyler göstererek insanlarda merak uyandırmak. Tekrardan oyuna dönmelerini, oyunu hatırlamalarını sağlamak. Bunların hepsi, bütün faaliyetlerin toplamı aslında publishing'tir. Ben de bu işlerle çok uğraştım geçmişte. Riot Games'te çalışırken benim baş işi, başlıca işim buydu. Siz beni sunucu olarak biliyorsunuz ama ben Türkiye'deki publishing lead'liğini yaptım. Çok uzun süre boyunca. Ve ayrıca topluluk e, şeyin tarafında, departmanında başındaydım. Uzunca bir süre. O yüzden yani olan ve olmayan şeyleri gördükçe bir garibime gidiyor. Koskoca şirketin yapmadığı şeyleri bu adamın tek başına yapabiliyor oluşu bence takdire şayan. O yüzden emeğe saygı. Eğer takip etmediyseniz takip edin. Ben işlerini çok beğeniyorum. İnşallah bozmaz bu çizgisini. E, aynı şekilde devam eder. Path of Exile tarafında durum bu. Özellikle göstermek istedim. E, Talkative Tree tarafında. E, Titan Quest. Titan Quest iki ile arkadaşlar sekiz Ağustos'ta beş gün önce şöyle bir duyuru geldi. Ee, şey diyorlar işte, erken erişim sadece bir başlangıçtı ve sıradaki şeyler şunlar Titan Quest için iki için. Content Update, yeni chapter gelecek. Karakteri editleme, create, create etme yani yaratma olayı gelecek. New Mastery gelecek. Bak şurada da yaz. Major updates are planned every three months. Expect balancing, bug fixing and minor updates every bir buçuk months. Hotfixes will be released. Bak çok güzel açıklamışlar mesela. üç ayda bir büyük update. bir buçuk ayda bir küçük update'ler ve bug'ları çözeriz. Ve hotfix gerekirse de anında koyarız. Ve gelecekte de olacak şeyler dostlar. Yeni chapter zaten burada söylüyor. Yeni eşyalar, yeni düşmanlar, yeni bosslar, patronlar mı diyeyim bunu? Yeni görevler, yeni mastery'ler, crafting gelecek. Multiplayer improved, bu birazcık umut verici. Çoğunuzun aslında söylediği şeylerden bir tanesi bu. Hani şey gelecek mi diye. Ee, multiplayer desteği gelecek mi yoksa single player mi oynayacağız, nasıl olacak vesaire diye. Improved multiplayer bu birazcık altı açık ama e, bence umut verici bir şey olmuş. Dil destekleri geliyor. İnşallah Edition, biz burada Almanca ve Çince'yi görüyoruz ama inşallah Çince Mandarin diye mi geçiyordu? Neyse. Ee, şu Additional Languages e, yani ek olarak gelecek dillerin arasında inşallah Türkçe de olur. Çünkü bu konuda da talebi olanlar var, merak edenler vardı. Yine son yayınladığım Titan Quest videosunun altında bununla ilgili konuşmuştuk aslında. Ee, bazı arkadaşlar bu konudaki taleplerini dile getirmişlerdi. İnşallah Discord kanalında da bunu böyle, hatta oraya pinlediğim bir arkadaşın yorumu vardı. O böyle kendisi bayağı uzun uzun anlattı. Bayağı dediğini falan söyledi. Yani siz de eğer şey yapmak isterseniz, bu konuda birazcık e, destek olmak isterseniz o arkadaşa ve dil desteğinin gelmesini istiyorsanız girip Discord kanalında bunu yazabilirsiniz. Sonuçta Ağlamayana meme yok <laughs> diye bir kavram var değil mi? Yani yanlış anlaşılma olmasın. Bu bizim en doğal hakkımız ama yani bu konuda şirketlerin birazcık daha böyle çekimser olduğunu biliyoruz. Çünkü lokalizasyon dediğim şey, lokalizasyon departmanı ya da işte buradan third party, üçüncü parti bir şirketle çalışmak demek ekstra masraf demek onlar için. Şey değil bu. Hani abi bir kere çevirsinler ne olacak ya falan filan diye düşünebilirsiniz ama bu sürekli bir şey. Yani her yeni update geldiğinde, her yeni yaratık geldiğinde, crafting geldiğinde her seferinde para ödeyeceksiniz. Ve sadece para ödemekle kalmayacaksınız. Yani yeni update ile beraber arada bir şeyler bozulacak. Yine diyeceksiniz ki bunu onar adam da diyecek ki şey, abi onarım ama yani benim buna bağlayacağım bir kişi ve onun altı saati ücret karşılığı bu. Yani her seferinde bir ücret, ücret, ücret. Ee, ama e, eğer isterseniz neden olmasın, yeterince sesimiz çıkarsa belki önümüzdeki günlerde bu dil desteği de bizim için de gerçek olabilir bir senaryoya dönüşür. Ve son olarak da e, burada Chris Wilson'a da ufak bir yer vermek istedim. Dostlar, e, Chris Wilson'ın bir tane YouTube kanalı var artık. O YouTube kanalında en son işte Diablo ile ilgili bir video vardı. Ve şimdi de e, oyun sektörüne girmek için tavsiyelerde bulunmuş. E, ileride belki ben de böyle bir video çekerim Türkiye için. Türkiye'de gerçi bu iş birazcık daha zor globale göre ama yani ben kendi eğer isterseniz tecrübemden size aktarımlar yapabilirim. Ama bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. En azından globalde işlerin nasıl işlediğine dair bir fikriniz olması amacıyla e, güzel bir sizin için yön gösterici e, rehber olabilir. Çünkü Chris Wilson senelerden beri bu sektörde olan ve Path of Exile bilmeyenler için de söyleyeyim. Chris Wilson kim diye merak edenler varsa Path of Exile bir ve iki, yani her ikisinde de aslında işin başındaki adamdı. Çok uzun süre boyunca bu şu an Jonathan'ın yaptığı işleri yapıyordu. Sürekli böyle ekran yüzü oydu. Ama e, yani bir süre önce bıraktı. Ve aslında şu an konuşulan şeylerden bir tanesi Chris Wilson'ın kendi stüdyosunu kurup bir action R P G oyunu tasarlayacağı. Kendisi de açıkladı zaten bunu bildiğim kadarıyla. O yüzden ondan da güzel işler bekleyebiliriz. Belki ileride bu action R P G janrası için güzel bir aslında rekabetçi bir oyun getirebilir kendisi ve ekibi. O yüzden ben fikirlerine değer veririm. Size tavsiye ederim. İzlemek isterseniz kendisi çok güzel bir şekilde anlatıyor. Bu konuda işte oyun sektörüne girecek arkadaşlara da yön gösterici olabilir. Dedik ve evet, ilk gündem videosunun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bilmiyorum, e, formatı beğendiniz mi? Yine kendimi büyütebilirim artık. Hemen ayarlayayım.
Formatı beğendiniz mi bilmiyorum. Hoşunuza gitti mi? Böyle birazcık daha dediğim gibi haber kanalı, haber programı niteliğinde yapmak istedim. Ve birçok konuyu aynı anda işlemek istedim. Eğer önümüzdeki dönemde beğenirseniz bu tip içeriklerin devamı gelebilir. Beğendiyseniz daha doğrusu. Ayrıca beğenmeyi de unutmayın hazır söylemişken. Ama tabii ki birazcık şey, bir şeylerin birikmesi lazım. Mesela bu çok iyi bir fırsattı. Birçok şey böyle vardı. İleride inşallah diğer oyunlar vesaire de atılım yaptıkça, oradan da haberler geldikçe veya dramalar olur, farklı şeyler olur. Onları da işlemek üzerine bu formatta ekstradan videolar çekebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni, eğer hala takip etmediyseniz bir takibinizi rica ederim. Bu arada kanala destek olan, işte super chat atan, abone olan, onun haricinde işte katılan arkadaşlara da sonsuz teşekkürler. Desteğiniz benim için çok önemli. Sadece siz değil tabii ki, işte buraya en ufak yorum yazsanız bile, en ufak bir işte hype'a tıklasanız bile, efendime söyleyeyim bir like'a tıklasanız bile kanalın gelişimi açısından çok önemli. Bayağı büyüdük. Yani şu e, geçtiğimiz dönemde bayağı bir takipçi sayımız arttı. Nereden nereye, onunla ilgili de bir ara konuşuruz. E, çok tatlı gidiyor. Sizin sayenizde tabii ki, sizin desteğiniz sayesinde. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.